Çocuklar.
Tek kapak.
Tamam Miraç, sakin ol. Şimdi ben markete gidiyorum. Kim benden ne istiyorsa söylesin.
Ben roko dondurma istiyorum.
Ya sen?
Ben çok istiyorum.
Çikolata istiyorsun. Çikolatalı dondurma istiyorsun.
Ben de.
Ne istiyorsun?
Anne.
Ben çilek istiyorum.
Silah istiyorsun. Dondurma?
Dondurma bir de sulu
Tamam. Sen?
Bana çikolatalı roka.
Tamam.
Roko dondurması.
Ben sulu.
Peki, tamam. Zeynep abla, sen ne istiyorsun? Dondurma istiyor musun?
Ben de
Şimdi oyuncaklara soralım. Bakalım Kayo ne istiyor? Kayo, markete gidiyorum. Bir şey istiyor musun? Evet, evet istiyorum. Ben de çikolata istiyorum. Tamam, sana çikolata alacağım. Bakalım. Köpüş ne istiyormuş? Süt, süt istiyorum, süt. Aa, evet. Köpüşe süt alıyoruz. Bakalım ya Şirin Baba ne istiyormuş, sor bir.
Şirin baba, sen bir şey mi? Açıyorum.
Ne istiyor?
Sen bir şey
<laughs> Ne istiyormuş Şirin Baba ya? Tam Şirin Baba ne istiyormuş, sordun mu?
Kakaolu süt istiyormuş.
Sen istiyor mu?
Kakaolu süt istiyormuş.
Kakaolu süt mü istiyormuş?
Evet.
Kakaolu su istiyor.
Peki bu Şirin ne istiyormuş? Şaşkın Şirin ne istiyormuş?
Bu adım süt. Bu süt.
Bence onlara şeker alalım. Lollipop alalım onlara.
Bu ne?
Bu köpüş ne istiyormuş? Bu ayıcık mı köpüş mü ben de.
Bu cips istiyor.
Ay sen ne istiyorsun bakalım? Sen pek şaşkın bakıyorsun. Bu ne istiyormuş biliyor musun? Fındık istiyormuş.
Peki.
Evet. Sen ne istiyorsun bakalım Miraç? Ne isteyebilir bu?
Cips.
Bildi zaten. Miraç'ın adamı bu.
Evet, benim adamım.
Evet, burada küçücük tatlış bir köpüş var. Evet anneciğim. Yaz buna sor hele ne istiyormuş?
Sen köpek şey ne sor? Ne soruyor ya?
Ne istiyormuş?
Bana para ver. Ver buraya gel.
Bu da mı süt istiyor?
Verdim
O zaman bunlar ne alalım biliyor musun? Köpek maması alalım.
Ama
Evet. Burada aslan varmış. Aslanlar ne ister? Ne yer?
Et ister.
Evet, o zaman aslana da et alıyoruz.
Et yok ki.
Evet, şu an ben gidiyorum çocuklar. Bay bay. Ben markete gidiyorum.
Bye bye.
İsteklerinizi alıp geliyorum. Evet. Hadi görüşürüz çocuklar.
Biliyor musun?